Aslında şu an geçen seneki ve ondan önceki sene pandemi vardı zaten. Bu sene öyle çok büyük bir aman aman bir yoğunluk göremiyorum. Çünkü galiba insanlar ev bulmakta ve kiraların artışından çok muzdarip. Hepimiz olduğumuz gibi zamlardan dolayı bilmiyorum, gecikti diye düşünüyorum. Ya da artık yavaş yavaş gelmeye başlayacaklar diye düşünüyorum. Bu bir zincirleme diyelim. Yani hani hepimiz birbirimize bağlıyız sonuçta. Mesela eşyalı daireler daha çok tercih ediliyor. Ben de öğrenci olsam ben de onu tercih ederdim. Eşya taşıma derdi yok. Ayrı bir ek masrafı yok. Kira ona göre ama bir ev arkadaşı bulup hani bu açığı kapatabiliyor diye düşünüyorum yani. Geçen sene mesela tek parça veya şehir içi belli bir noktaya gittiğimiz zaman işte 50 lirayla 100 lira arası kurtarıyordu. Şu an 250 ile 300 arası. Mesela buradan 8 kilometre uzağa gittiğimizde 200-250 lira almak zorunda kalıyoruz. Yeri geliyor birkaç parçaysa biraz bekleyeceksek 300 lira gibi bir rakam alıyoruz. Ben mesleğimi seviyorum. Ben severek yapıyorum. Hani elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ne kendim zarar edecek ne de karşı tarafı üzmemeye çalışıyorum. Diğer nakliyeci arkadaşlardan da bunu bekliyorum. Hani biraz özveri, biraz daha böyle şey olsunlar, hassas olsunlar.